Jet kardeş jet, dans ettiriyoruz kamyonu. Haydi gel vatandaş gel, 3 kilo 5 lira, 3 kilo 5 lira. Abla düştü.
Ayol ne düştü?
Fiyatlar düştü abla, fiyatlar 3 kilo 5 lira, gel vatandaş. Taze taze domateslerim var. Ulan vallahi satışta yapamıyoruz arkadaşlar. Bu domatesler öyle bir güzel ki tavaya koyduğun anda melemen oluyor.
Okay.
Bu zamanda domates bulmak zor gönül. Domates bulursun ama menemen yapamazsın. Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Pazarcı oldum kardeşim. Gördüğünüz üzere domates, biber, patlıcan. Bu kel adama saplayacağım. Dayak mı istiyorsun lan sen? Yok abi yok, bak fiyatlarımız çok uygun. Bunları satabilmek için resmen yırtıyorum ama bir kişi de almıyor. Vay delikanlı gönlüm var, sen bu kurşunu yine mi yedin? Ulan o kadar kampanya yaptım arkadaşlar, hala satamıyor. Bu da zaten sabahtan beri böyle geziyor. Ama kime lan değişik. Saçlarını hangi şampuanla yıkıyor ya?
Bak bir küfür ederim sana var ya.
Canım sıkıldı, satışta yapamıyoruz lan, telefon çalıyor, kim arıyor Yüksel. Alo efendim Yüksel.
Oğuzhan ne yapıyorsun, ne var ne yok ya?
Vallahi pazardayım, ekmek parası kazanmaya çalışıyoruz kardeşim.
Kolay gelsin kardeşim, başımıza neler geldi neler.
Ne geldi, sen niye alıyorsun yine?
Dedemi hastaneye kaldırdılar Oğuzhan.
Vay be kardeşim, iyi adamdı, Allah rahmet, mekanı cennet olsun.
Ölmedi geri zekalı, hastaneye kaldırdılar, adam hemen gömdün ya.
Kusura bakma kanki ya, yanlış anladım.
Kardeşim durumu da kötü de benim onun refakatçi durmam lazım yanında. Bizim de kamyonu yükledik, gidecek adam yok Oğuzhan, bir al da git kamyonu ya.
Oğlum ben nasıl gideyim, ben pazardayım, satış yapıyorum, gerçi yapamıyorum ama.
Oğuzhan yapamıyorsun işte, git kardeşim kamyona, dedem çok hasta Oğuzhan.
Tamam oğlum ağlama ya, zaten 1950 yaşında deden. Oha.
Dedem, dedem, dedem.
Dedeni bu kadar seviyor muydun sen? Kamyon nerede senin? La tamam ağlama kanki ya, ölümlü dünya sonuçta, onun da ölmesi geldi.
Bari bir mirasname bıraksaydı ya. Bütün mirası bana devredip öyle ölseydi.
Ulan deden ölüm döşeğinde, sen hala miras, sen ne pezevenk herifsin ya.
Yok ben dedemi düşünüyorum. <laughs> Hadi kapat olsa.
Tamam kamyonun konumunu at, Allah kahretmesin seni. Satış da yapamıyor zaten. Gidelim de bari kamyon sürek arkadaşlar. Şu pazarı ben bir İsmail abiye bırakayım.
Taş gibi karpuzlarım var. Gel vatandaş gel.
İsmail abi de karpuz satıyor. Kolay gelsin İsmail abi.
Sağ ol sen, hoş geldin. Vereyim mi karpuz?
Ne karpuzu İsmail abicim? İmdat'ın dedesi hastanedeymiş.
Vay kardeşim, biz daha onunla evlenme programına gidecektik. Karıyla kızla görüşecektik.
Dur İsmail abi, adam daha ölmedi, yaşıyor.
He, Allah huzuruna millet versin o zaman.
Amin amin, benim Yüksel'in yanına gidiyorum da benim pazara sen bakar mısın? Zaten satışta yapamıyor.
Tamam Oğuzhan, sen git, buralar bana emanet.
Hay Allah razı olsun İsmail abi, Allah işini gücünü rast getirsin. Yüksel'in yanına doğru gideyim, kamyon süreriz konumda. Aha vallahi konumda geldi. Anca zaten burada gezin insan bir domates biber falan bir şey arar lan.
Eyvallah dayı, sağ olasın. Arkadaşlar tarlaya geldim. Kamyonumuz arkada yüklenmiş. JT karşıyaz kardeşim. Sebze tarlasına geldik. Bakayım kamyonumuz. Oğlum şuna bak, sen ne diyorsun? Ağzına kadar yüklemişler. Tonajdır baba. Vay be, bizim İmdat TV'nin kamyonu da bayağı bir iyiymiş. Tarlaya gömülmüş. Sana bunu yapan hayat bize neler yapmaz Scania. Bu aşk değil de ne havale. Ulan biraz önce pazarda domates biber satıyorduk. Şimdi ise arkamıza yükledik. Jet'e gideceğiz. Spanzetlerimizi falan da kontrol edelim arkadaşlar. Yola çıkacağız. Ondan sonra kasalar düşmesin. Fazla da oyalanmayalım çünkü biz jetçiyiz. Yanır yanır. Aydın bismillah. Kamyonun dışı sizi, içi beni yakar. Kontağımızı açalım. Aydın bismillah. Şöyle bir camlarımızı indirelim de marşımızı yapalım arkadaşlar. Oy sen ne diyorsun? Sese bak. Sese bak, taşa bak, taşa. Aşk mısın be? Haydi bismillah yola çıkalım arkadaşlar. Araba var ya, bu videoda Scania'nın sesi duyacaksınız. Araba kükrüyor. Şuna bak be. Ulan bu kamyon buradan geçer mi arkadaşlar? Şuna bak, ağzına kadar yüklü tonaj. Ben dedim o kadar yüklemeyin diye arkadaşlar. Buradan geçemiyoruz. Biz de tarladan geçeriz kardeşim. Bebeğim ben o mahalleye yine gelirdim de kusura bakma, Scania'mın altı sürtüyor. Bu gece yandım bu gece. Nasipse jet, bize jet, aleme der. Yük köprünün tozunu alıyor. Şuna bak, tonajdır baba. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. 100.000 aboneye de az kaldı kardeş. 100.000 aboneye doğru gidiyoruz. Baba ne yazıyor önünde? Vallahi yalan. Canım çok özlüyormuş. Bensiz çok üşüyormuş. Gözüne uyku girmiyormuş. Vallahi yalan. Haydi abi haydi bas. Havalı kornaya gel. Kalp dediğin atıyor zaten. Marifet ritmini değiştirebilmekte. Ey maşallah. Nasipse jet, bize jet, aleme dert kardeş. Aydın bakayım. Ulan arkamızda ağzına kadar sebze yüklü ama bize koyar mı koymaz, sol şeritten akıyoruz. Her yükü taşıdık da sevda yükünü taşıyamadık. Bize bunlar koymaz arkadaşlar. Biz hayat yükünü taşıyoruz. Hiçbir yük hayat yükünden daha ağır değildir. Ulan resmen kamyonla bile makas atıyor. Sen de gittin herkes gibi. Hala kokun yavaş. Adama da tampon yaptık.
Kamyonun sese bak be, harbiden efsane. Havalı kornamız da var kardeş. Biz de biliyorsunuz gazalı Aksor almıştık arkadaşlar. O da sanayide yapılıyor. Kamyon bir aşk. Bu aşk değil de ne? Buradan Berke'ye de selam olsun. Harbiden efsane mod. Eline emeğine koluna sağlık. Discord sunucumuza gelip modla ilgili detayları öğrenebilirsiniz. Ulan şuna bak, herkes sol şeritten gidiyor. Ama kimse bizim kadar hızlı değil. Ulan adam Toros'ta sol şeritte. Hadi dayı be, bizi yavaşlattı. Ama çıldıracağım dayı, senin ne işin var Toros'ta sol şeritte? Şuna bak ya, arkasından koca kamyon geliyor, yol da vermiyor. Dayı wow. Ağzına sıçtıran, niye korna öttürüyorsun? Gidiyorum işte. Dayı Toros'ta sol şeritte ne yapıyorsun? Çek geç şuradan. Vallahi kardeşim basıyorum ama araba gitmiyor. Akıllısı bizi bulmaz, delisi bizden ayrılmaz. Hadi be. Ay çıldırmak üzereyim arkadaşlar, şu manzaraya bak. Vallahi sinir stres. Biri zaten sağ tarafımda helikopter götürüyor. Ama ben jetim kardeş, jet uçakta dayı vallahi öleceğim. Şuna bak. Adam önümde tampon yapa yapa gidiyordu arkadaşlar. Ben bunları nasıl geçerim? Hay sizin süreceğiniz tıra da, kamyona da. Yalnız helikoptere de iyi tampon yaptık. Bas lan bas. Ne oldu lan, helikopterdin ya, jetçiydin ya. Biz bu işin hakkını veriyoruz. Şuna bak dayıya bak. Medine'ye varamadım. Baba daha yeni geçiyor. Yapıştırdık gidiyoruz arkadaşlar. Yollarda bayağı bir kalabalık. Şöyle makas ata ata. Tabelaya da falan bakalım nereye gidiyoruz. Yalnız hiçbir tabelada yazmaz. Mutluluğa ne kadar kaldı. Bak bak bak, görüyor musun? Jet kardeş jet, dans ettiriyoruz kamyonu. Biz bu işin hakkını veriyoruz. Evet arkadaşlar, ben bir videomun daha sonuna geliyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın dostlarım. Hoşçakalın. Bay bay.